Bugün Ebu Bekir'le batıniliği konuştuk. Batınilik İslam mezhepler tarihinde yeri olan bir olgu ve tarihte de karşılığı var. Günümüze bakan veçesiyle hizmet hareketini bazı insafsız insanlar batıni gibi, ezoterik gibi, eklektik gibi kelimelerle ya da kavramlarla izah etmeye çalışıyor. Aslında hiç konuşmaya değecek bir mevzu değil bana göre ama bazı insanlar bu türlü yaklaşımlardan hareketle kafalarına soru işareti girebiliyor. Ne dersiniz diye soruyor. İşte o soruya Ebu Bekir'le birlikte konuşarak cevap vermeye gayret ettim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Ebu Bekir.
Nasılsınız abi?
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Uzun bir ara verdik. Geri geldik şimdi.
Evet, daha önceden çektiğimiz yedekler olduğu için bir kopukluk olmadı ama fakat dediğiniz gibi uzun bir ara verdik.
Bir güzel bir geziniz oldu.
Evet, evet.
Onu da başka zaman inşallah konuşuruz oradaki şeyleri.
Bir başka zaman bir pazar sohbetinde konuşuruz inşallah.
Abi bugün sizinle inşallah batıniliği konuşmak istiyorum.
Evet.
Ben birazcık böyle şeylere meraklıyım. İşte Sufizm'den başlayıp daha bunun çok daha ileri noktalara götüren farklı farklı eksantrik bakış açıları, inanç toplumları var.
Akımlar var. Fikri akımlar var.
Akımlar var. Bunlardan bir tanesi, belki en uçtaki olanlardan bir tanesi batınilik.
Evet.
Bununla alakalı birazcık bize bilgi verebilir misiniz?
Bilgi vermek kolay. Batınilik şudur demek kolay da fakat bunun herhalde senin gündemine girmesine sebebiyet teşkil eden şey hizmet hareketinin batıni bir akım olduğu konusundaki bir takım ithamlar, hatta iftiralar olsa gerek.
Evet, sosyal medyada konuşuluyor böyle şeyler.
Yani evet, daha önceden de konuşuluyordu. Hatta bu konuda kitaplar yazan oldu, makaleler yazan oldu. Özellikle 17-25'ten sonraki süreçte maalesef ve maalesef hem de bu konularda çalışmış olan insanlar, yani İslam mezhepler tarihine vakıf olan, İslam'ın fikri, düşünsel temellerini bilen insanlar bu türlü ithamlarda bulundular. Bunların bazıları alaylı diyebileceğimiz insanlar. Kendi kendilerine okumuşlar, belli bir yere gelmişler. Hakikaten de yani isminin önünde prof, doçent imzası olmasa da ya da title'ı olmasa da hakikaten konuya vakıf olan insanlar. Bazıları ise mektepli dediğimiz üniversitelerde okumuş, medreselerde okumuş, ilahiyat fakültelerinde görev yapan insanlar, Diyanette görev yapan insanlar. Yani insan şaşırmadan edemiyor. Gerçekten şaşırıyor. Nasıl böyle bir şey söyleyebilirler diye.
Dolayısıyla ben istersen meseleyi bu perspektiften ele alayım. Yani batınıyı anlatırken aynı zamanda hizmet hareketinin batıni, işte ezoterik diyorlar, ne bileyim eklektik diyorlar, oradan bir şey alan, buradan bir şey alan ve sonra kendine özgü bir takım inanç esasları olan ya da bir takım ritüelleri olan bir hareket olarak tanımlamaya çalışıyorlar. Bunun ne kadar doğru olduğunu ya da ne kadar yanlış olduğunu isterseniz izah etmeye çalışalım. Yani bu perspektiften bakalım meseleye.
Tamam.
Şimdi Ebubekir, bilgiye ulaşmada, herhangi bir bilgiye ulaşmada aklın, mantığın ve muhakemenin bir yeri vardır, değil mi? Aynı zamanda hads dediğimiz bizim sezginin de, duygunun da bir yeri vardır. Biz bunlardan ilkisine, yani akıl, mantık ve muhakemeyi esası alan anlayışa, zihniyete, felsefede meşşaiyyunlar diyoruz. Diğeri ise işrakiyunlar diyoruz. Hads dediğimiz sadece ve sadece sezgiyi, duyguyu ele alan bir grup. Batıniler meşşaiyyundan değil, işrakiyundandır. Yani bilgiye ulaşmada akıl, mantık, muhakeme değil, yani insan kendisini orada sıfırlayacak, söyleyeceğim şimdi, birisinin üzerinden gidecek, sadece sezgi ve duygu üzerinden yürüyorlar. Pekala böyle akımlar tarihte var mı ya da başka dinlerde var mı diyecek olursanız, Yahudilerde Kabalistler dediğimiz bir grup var. Onlar hakikaten Tevrat ve Zebur'un zahiri manasıyla değil ancak ve ancak batıni anlamlarıyla anlaşılabileceğini, onu da herkesin yapamayacağını, belli insanların yapabileceğini söylerler. Bizim dünyamızda da işte İbn Meymun gibi bir felsefeci ya da Hasan Sabbah gibi bir teşkilatçı insanlar hep bu batıni, bu ezoterik akımın içerisinde yerini alan kişilerdir. Şimdi insaf dinin yarısıdır derler.
Evet.
Gerçekten de öyledir. Yani nısfet dinin köküdür. En önemli unsurlarından bir tanesidir. Ben bu gerçeklere vakıf oldukları halde hizmet hareketini, onun öğretilerini, ortaya koymuş olduğu değerleri, prensipleri ve projeleri hep bununla irtibatlandırmayı nısfetten, yani insaftan çok uzak görüyorum. Maalesef ve maalesef.
Yani bunu şimdi bugün belki batınilik üzerinden konuşacağız bunu ama yani başka şeylerde de hizmeti en azından azıcık tanıyan birisinin kesinlikle ve kesinlikle hizmete itham edemeyeceği şeylerle itham edildik biz.
Yani.
Silahlı örgüt olmayla falan, hani hizmetteki insanları azıcık bilen birisi insanın ya bu insanlar eline hiç silah almamıştır diyeceğini bilmesine rağmen böyle şeyle itham olması aslında çok şaşırtmıyor yani insan.
Evet, aynen öyle. Yani tarihi süreçte gücü eline geçiren insanlar yok etmeyi istediği, arzu ettiği, ki bilmiyorum siyasetin doğasında mı var bu? Siyasetin doğasında var ise şayet işte o doğasına tabi olarak bütün inanç esaslarını, bütün ahlaki değerleri ve umdeleri ve vicdanı bir kenara atabiliyorlar maalesef.
Şimdi batıniliğe geri dönecek olursak ben kısaca şöyle bir bilgi vereyim. Ben batınılık hakkında böyle ansiklopedik bilgiler vermenin çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi hizmet üzerinden yorumlayalım diye. Diyorlar ki her şeyin bir zahiri ve bir de batını vardır. Batın dediğiniz şey o zahiri anlamın gizli anlamı var. Yani aslında namaz kıl diyor diyelim ki Kur'an. Akimus sale, namazı ikame et diyor. Hayır, burada söz konusu olan namazın, salatın ikame edilmesi değildir. Başka bir şeydir diyorlar. Yani gizli bir manası vardır onun. O gizli manaya ulaşmadan zaten batini olunamaz diyorlar. Temel yaklaşımları bu. Mesela farzlarda veyahut da sünnetlerde bizde gerek Kur'an-ı Kerim kaynaklı gerek Nebevi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylem ve eylemleriyle bizlere intikal etmiş olan emirlerin veyahut da yasakların zahiri manası değil, batıni manası esastır ve gerçekten de bakın ayrı bir şey, gerçekten de asıl mana batında gizlidir, zahiri değildir diyorlar. Yani ben sana Ahmet diyeceğim veyahut da Ebu Bekir diyeceğim, sen hayır ben Ebu Bekir diyor bana ama Ebu Bekir'i kastetmiyor, bana ördek diyor falan diyeceksin. Yani bu kadar bana göre gerçekten absürt bir yaklaşım sergiliyorlar. Mesela bu sergilemeyi bırakın, bir de üstüne şunu diyorlar. Diyorlar ki zahirle amel etmek insanın helakına, batınla amel etmek insanın kurtuluşuna sebep diyorlar.
Bayağı bir insan yandı o zaman bunlara göre.
Yani aslında sadece kendileri kurtuldu. Onun haricinde çok açık seçik net konuşacak olursak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile senin tabirinle konuşacak olursak yandı bu insanlara göre.
Evet.
Çünkü Allah Resulü akimussalah diyor diye Kur'an'ı akimussalah yapıyor. Yani namazı ikame ediyor.
Evet.
Oruç tut diyor diye Kur'an orucunu tutuyor. Onun için bir başkası burada da durmuyorlar, devam ediyorlar. Diyorlar ki hani ne dedik? Birincisi asıl mana zahiri değil, batını manadır dedik. Asıl mana batında gizlidir dedik. Zahiriyle amel etmek insanı kurtarmaz, batınıyla kurtulur. Yoksa helak olur insan dedik. Öyle diyorlar ya. Evet, bunları dedik. Bir üçüncü bir şey daha söylüyorlar. Diyorlar ki batıni manaları öğrendiyseniz şayet, onu keşfettiyseniz şayet sizden bütün yükümlülükler ortadan kalkar. Artık namaz kılmanız gerekmez, oruç tutmanız gerekmez, hacca gitmeniz gerekmez, zekat vermeniz gerekmez.
Siz erdiniz artık. Başka bir seviyedesiniz.
Yani başka bir seviyenin insanısınız. Zira sizin namaz, oruç, hac, zekat dediğiniz şey bu avam halkın yaptığı şeyler değildir diyorlar. İlginç şeyler söyleyeceğim şimdi. Mesela bunlara göre namaz ne demektir biliyor musunuz? Bu adamların yorumlarına göre namaz kılmak demek aslında imama, yani batıni o hakikatlere ulaşmış olan imama ve onun yardımcılarına itaat etmek demektir. Eğer siz batıni bir imama, Hasan Sabbah'a itaat ediyorsanız namaz kılıyorsunuz demektir. Oruç tutmak ne demektir?
Nedir o?
İmamın sırlarını korumak demektir.
Zekat vermek, mezhep mensuplarına ilim dağıtmak, işte bu hakikatleri anlatmak demektir. Hacca gitmek, imam nerede yaşıyorsa o batını imam onu ziyaret etmek demektir. Zina, sırları başkalarına yayma demektir. Bir başka şey, domuz eti münafık demektir. Şarap, Kur'an'da geçen, hadis-i şeriflerde geçen şarap Hazreti Ebu Bekir'dir. Haşa ve kella. Kumar ise Hazreti Ömer'dir. Çok şaşırdın.
Abi bazı yani şöyle dediğim gibi bu farklı farklı bakış açılarına, inanç şeylerine, akımlarına biraz araştırdığım için bu söylediklerinizin çoğu İsmaili, Şii şeylerinde çok fazla ortak nokta görüyorum ben anlattığınız şeylerde.
Evet. Aynen öyle. Yani zaten ana akım İslami yorumlardan veyahut da topluluktan ayrılan insanların ortaya atmış olduğu şeylerdir. Üç aşağı beş yukarı zaten iç içe girmeler var bunların öğretilerinde ve yorumlarında. Ama bakın Ebubekir, kısaca anlattığım şu şey çerçevesinde şimdi sana bir soru soracağım. Eğri oturup doğru konuşalım. Bunca yıllık hizmet hayatında, Hoca Efendi okumalarında, dinlemelerinde, izlemelerinde ya da abilerle olan muhabbetlerinde şu çerçevede bir tek cümle, bir tek kelime duydun mu, dinledin mi, okudun mu, izledin mi, gördün mü?
Evet, Amerika'ya yani ben abi yani geleli 15 sene falan oluyor. Ve 15 sene içerisinde Hoca Efendi'yi bu kadar yakından tanıyan insanları gördüm. Ve onların hiçbirisinde Hoca Efendi insan üstü birisiymiş, işte atıyorum bu Mesih'miş, peygambermiş, söylediğin üzerine hiçbir laf söylenmezmiş gibi davranan insanlara Hoca Efendi'yi özellikle yakından tanıyan insanlarda hiç böyle bir şey rastlamadım ben abi.
Yani şu batıni inançlarına refer olabilecek, temel olabilecek, yana ima edebilecek herhangi bir ne bir tavır gördün?
Bu şeye sığmıyor abi. Bu bahsetmiş olduğunuz kılıfa sığmıyor.
Ya girmiyor tabii. Şimdi bak, bu batıniliğin 5 tane esası var. Yani 6 diyenler de var. İbahayı da işin içine katıp ben 5 tanesinin üzerinden gideyim. Ama sen yine ben her söylediğimde zihninde mukayese etmeye çalış. Gördün mü, duydun mu, izledin mi? Bu noktadan meseleye bakmaya çalış.
Anladım.
Bunlardan bir tanesi imamlık, ikincisi mehdiyet, üçüncüsü takiye, dördüncüsü ricat ve beşincisi ise ahiret. Ne demek bunlar? İmamlık, halifelik diye bir şey yoktur diyor. İmamlık diye bir müessese vardır. Dolayısıyla batınilik o imamlığı o imamın eşliğinde inşa etmek mecburiyetindedir. Pekala, bu imam kimdir? Kim imam olacak? Diyorlar ki imam kendisinde ilahi sıfatlar bulunan ve Hazreti Ali'nin soyundan gelen kişidir.
Kendisinde ilahi sıfatlar bulunan, hani Allah'ın vasıflarını üzerinde taşıyan diye bir şey de bir zamanlar konuşulmuştu birileri için, hatırlarsın.
Hı hı.
Ona benzer bir şey. Bakın, ilahi sıfatlar taşıyan, haşa ve kella, haşa ve kella, yani Allah'ın ancak ve ancak onda vacib-ül vücutta bulunabilecek olan bir sıfatı beşere nasıl izafe edebilirsiniz ki? Pekala, bu imam kim? Bu imam Hazreti Ali'nin soyundan geliyor. Başka? Efendim, alemdeki her şeyin bilgisine sahip. Geçmişi de biliyor, geleceği de biliyor. Yani 10 yıl sonra ne olacağını, 20 yıl sonra, 30 yıl, 40 yıl sonra ne olacağını biliyor. Her şeyin bilgisine sahip. Ve bir de işte bu imama tabi olan insanlar mükellefiyetlerden kurtuluyor. Plus bir şey daha diyorlar. Diyorlar ki imam şer'i emirlerden, İslami emirlerden istediğini değiştirmeye ve onlara istediği manayı verme selahiyetine sahiptir. Ve en son bir şey, imamlar tıpkı peygamberler gibi günahtan korunmuştur, masumiyetleri ve masuniyetleri vardır. Şimdi mukayese edelim. Bu cemaat içerisinde, bu hizmet içerisinde Hoca Efendi'ye imam diyecek iseniz şayet, pekala bunu iddia eden kendisinin herhangi bir beyanı var mı? Herhangi bir efendim sözü var mı? Ya da yazısı var mı? Ya da etrafındaki insanların ona bu hasletleri izafe etmesi söz konusu mu?
Yani Hoca Efendi'nin kendisi bizzat tam tersini defalarca sohbetlerinde, vaazlarda söylediğini defalarca gördük yani.
Tam işte ondan dolayı diyorum insaf dinin yarısıdır. Yani bu gerçekler ortadayken, 80 küsür tane kitabı ortadayken, sözü müdevvenatı ortadayken, ta 66'lı yıllardan itibaren konuştuğu her şey kayıtlara geçmiş olan bir insan ortadayken bunu iddia edebilmek, böyle diyebilmek insafsızlığın ta kendisidir ve daniskasıdır.
Son nefesini verene kadar acaba ben imanla gidecek miyim diye durmadan titreyen bir insana böyle bir şey ithaf etmek.
Diyen bir insandan bahsediyor. Ya şimdi mesele sadece Hoca Efendi de değil, yani cemaatin toplamına ifade eden ya da onları itham eden bir yaklaşım bu. Batınilik dediğiniz zaman oluyor. İkincisi Mehdilik. Mehdi kurtuluşa ermiş ve istediği insanları hidayet edebilen insan demek. Yani hidayet dağıtıyor ama hidayet dağıtmasında hidayet verme kabiliyeti, yetkisi de var. Dolayısıyla bir küfürde bulunan bir insanı ya da başka bir yapıda bulunan, başka bir zihniyette, başka bir düşüncede bulunan bir insanı rahatlıkla kendi öğretilerine inandırabiliyor. Etrafında toplayabiliyor.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bile böyle bir şey verilmemiş ki abi.
Verilmemiş. İnneke la tehdi men ahbeb velakinnallâhe yehdi men yeşâ diyor değil mi Kur'an? Ebu Talib'in iman edip etmemesi konusunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o canhiraşane üzüntüsünü gördükten sonra sen dilediğine hidayet edemezsin ama burada öyle değil. 3. Takiye.
Dindar görünümlü olacaksın ve batıni ahlakın temelini oluşturuyor bu. Yani inandığın gibi görünmek değil, tam tersin. Bu kalemun düşün yani. Bu kalemun nerede hayatiyetini devam ettirmek için renk değiştirmesi ve hangi renge girmesi gerekiyorsa bu insanlar da öyle. Yani takiye bu öğretinin ya da bu grubun batınilerin temel ahlaki esaslarından, inanç esaslarından bir tanesi.
Peki bu insanları hiç tanıyamazsınız ki o zaman.
Bir başka şey, bir de ricat. Dördüncüsü, ricat ya da recat dediğimiz şey Mehdi'den sonra, Mehdi gelecek. Evet, Mehdi'den sonra o güne kadar gelen bütün imamlar yeniden dünyaya gelecek ve kötüleri cezalandıracak. Yeniden beşer olarak, etten, kemikten varlıklar olarak dünyaya gelecekler.
Abi bunlar farklı farklı bir sürü dinden bir şeyler alışıp ortaya karıştırmışlar gibi bir şey abi.
Vallahi nereden aldıklarını bilmiyorum ama
Bu da Yahudilerde olan bir şey. Biraz önceki bahsettiğimiz hani imamlık meselesi 12 Shiite diyorlar onu İngilizce'de.
evet, Şia'da olan şey.
İşte 12 İsmailler. Onların birebir aynısı.
İsna Aşeriye diyor.
Oradan buradan toplamışlar gibi geliyor yani.
Dahası mesela bir de bunu dini bir temele dayandırıyorlar kendilerine göre. Kur'an-ı Kerim bir ayet-i kerime var. Diyor ki ayet-i kerimede İnnellezî farada aleykel Kur'âne lerâdduke ilâ me'âd fe inne rabbi a'lemu men câe bil hudâ. Devam ediyor ayet-i kerime. Sana Kur'an'ı farz kılan Allah muhakkak ki seni vaat edilen yere döndürecektir. Kasas suresinin efendim 85. ayet-i kerimesinde. Diyorlar ki burada Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ölmediği ve bir gün mutlaka geriye döneceği anlatılır bu ayet-i kerimede. Yoksa başka bir şey söz konusu değildir. İşte buradan hareketle nasıl Hz. Muhammed dönecek? Efendim Mehdi de dönecek, imamlar da dönecek ve kötülükleri yeryüzünden kaldıracaklardır. Kötüleri cezalandıracaklardır. Halbuki bu bir ayet ve biz bu ayetin nerede nazil olduğunu biliyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken böyle ey Mekke diyor, geriye dönüp bakıyor. Senden çıkartılmasaydım vallahi senden çıkmazdım diyor ya, o artık nasıl ifade, vatan aşkıyla mı, memleket özlemiyle mi, doğduğu büyüdüğü yerleri zulmen terk etmesinden kaynaklanan bir hissiyat ile mi bunu söylediğini düşünebilirsiniz. Çeşitli yorumlar yapabilirsiniz. Geriye dönüp bakıyor. İşte belki de Efendimizin bu hüznüne bir anlamda telafi olsun diye Kur'an, Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimeyi indiriyor. Diyor ki bir gün buraya yeniden döneceksin diyor.
Ve Cuhfe denilen bir yerde nazil oluyor bu ayet-i kerime. Efendim Mekke'ye şu an itibariyle 187 kilometre uzaklıkta Kızıldeniz yakınlarında bir yerde. Yani demek ki Allah Resulü'nün hüznü o kadar ilerledi, o kadar ilerledi ki onu teselli ve tesliye ediyor Kur'an. Şimdi bunun içinmiş olan bir ayet-i kerimeyi, zahiri manası bu. Siz tutuyorsunuz, diyorsunuz ki Hz. Muhammed bir gün geriye dönecek, o döndüğü gibi Mehdi de dönecek, ondan sonra bütün imamlar da dönecek. Yani anlamak gerçekten çok zor.
Yani zahiri tarafına hiç bakmayıp sadece batınına bakan bir insan istediği yere çekebilir ki istediği şeyi.
Bak, işte zaten batıniliğin özü de bu. Zahiri manaları esas değildir, batıni manaları esastır ve onu da işte belli seviyedeki olan insanlar elde edebilir veyahut da söyleyebilir. Son olarak bir şey söyleyeyim. Bir de ahiret inançları var bunların. Ahiret inançları da şöyle. Alem hem ezeli ve hem ebedidir ve onun nizamı hiçbir zaman için değişmeyecektir. Yani kıyamet diye bir şey olmayacak, ahiret diye bir şey olmayacak. Kıyamet ne olacak o zaman? Kıyametin kopması demek imamın, zamanın imamının yeniden çıkıp efendim İslam'ı getirmesi demektir. İnşa etmesi demektir. Pekala ölen insanlar ne oluyor? Ölen insanların bedeni toprağa karışacak. Ruhu ise durumuna göre, dünyada yapmış olduğu eylemlere ve amellere göre ya devamlı başka bir bedene girerek cismani alemde kalacak ya da efendim iyi ruhlarla beraber olacak. Reenkarnasyona girdik.
Reenkarnasyon. İşte bu da bir tane de Budistlerden bir şey almış oldular.
Hem Budistler veyahut da ne bileyim işte kadın vesairelerden. Hindistan'da da var ya bu türlü şeyler.
Evet.
Yani hakikaten anlamak çok zor. Pekala cennet cehenneme nasıl mana veriyorlar diyeceksin. Çünkü bu insanlar Kur'an okuyorlar ve Kur'an'a inanıyorlar.
Evet.
Diyorlar ki cennet dediğiniz şey aslında insanın dünyada mutlu olarak yaşaması. Cehennem ise ızdıraplı ve sıkıntılı olarak bir hayat yaşaması demektir. Yani cennet de cehennemde dünyadadır. Mutluysan cennettesin, mutsuzsan cehennemdesin.
Evet. Argüman getirmek de çok zor. Şundan dolayı yazan şeyi anlattığınız zaman o sen zahiri konusuna bakıyorsun. Ben batınına bakıyorum deyip geçiştirecek seni.
Tabii ki.
Çünkü yani orada yani en temel meselelerden bir tanesi.
Evet.
Bir, Allah'a inanman gerekiyor. İki, ahiret gününe inanman gerekiyor. Ya bu ikisi ilk koşulan şart. Ama sen onu söylediğin zaman ya sen orada sadece zahirisine bakıyorsun dediği zaman bir argüman getirmek de mümkün değil böyle bir insana.
Aynen öyle. Ve siz bu insanlarla bir yere de varamazsınız. Nitekim varılamamıştı. Netice itibariyle şunu söyleyelim isterseniz. Yani hakikaten biraz can da sıkıcı bir konu bu.
Evet.
Özellikle İslam tarihinde, İslam mezhepler tarihinde belli bir yeri olmuş, hayatta etkili, işte Hasan Sabbah'tan bahsediyoruz. Bir takım bir sürü yanlışlıklara vesile olmuş olan insanlar bu açıdan da sıkıntı. Esas sıkıntı bir de günümüz dünyasında hizmetle irtibatlandırmaları ve onu bu konuma, bu kalıba sokmaya çalışmaları.
Hizmet.
Evet, Tekrar ilk baştaki sorumu sorayım. Yani şu esasları, şu öğretileri, şu kabulleri sen hizmet hayatı içerisinde ne Hoca Efendi'nin hayatında görebilirsin, ne eylemlerinde görebilirsin, ne söylemlerinde görebilirsin, ne risalelerde görebilirsin, ne beslenme kaynaklarımızda görebilirsin. Yani hiçbir yerde ama hiçbir yerde göremezsin ve bizim hayatımızda da bunların yeri yoktur. Eğer böyle bir şey olsa zaten ilk İslam bayrağını büyük bir ihtimalle sen çekersin, ben çekerim.
Aynen öyle. Ya bir de hani dediğim gibi belki hani insafsızlıktan kaynaklanan bir şey bu. O yüzden hani çok da kale almamak lazım diye düşünüyorum.
Kale almamak lazım.
Dediğim gibi hani hizmetteki insanları az buçuk tanıyan insanları belki bazı şeylerle ithaf edebilirsiniz ama mesela atıyorum silahlı bir şeyle ithaf edemeyeceğinizi herkes bilir. Hizmetteki insanları tanıyan herkes bilir.
Bu da öyle bir şey değil mi?
Ya bu da bunun gibi bir şey görüyorum ben abi.
Evet.
Hani bahsettiğiniz zaten 6 maddenin 5'i zaten hiç örneğini bile duymadığım şeyler.
Aynen. Aynen.
İmamlıkla alakalı çok böyle Hoca Efendi hiç anlamamış, hiçbir şeyini okumamış, sadece kulaktan duyma bir şeylerle belki bir yorum getirmeye çalışmış biri de o da çok insafsız olması gerekiyor yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bu video yayınlandıktan sonra büyük bir ihtimalle YouTube'un altına, o videonun altına ya kardeşim bizim vaktimizi zayi ettin böyle saçma sapan şeylerle ne diye uğraşıyorsunuz ki ya da neden bizim diyen insanlar bence haklıdır.
Estağfurullah. Evet.
Ama ne çare ki, ama ne çare ki bunlara prim veren birileri de var. O prim veren birilerini insafa davet etme adına bence bu muhabbeti kısaca yapmış olalım ve burada bitirelim.
Allah razı olsun abi. Benim şöyle hoşuma gitti bu sohbet. Dediğim gibi ben böyle farklı farklı bakış açılarını araştırmayı, ya bunlar ne anlatmaya çalışıyor, nereden geliyorlar falan diye bakmayı seviyordum. Batıniliği de öğrenmiş oldum bazı detaylarını.
Ya, maalesef.
Teşekkür ederim abi.
Maalesef. Yani dilimin ucuna çok farklı şeyler geliyor da yani işte hani herkese taş atacak olsam falan yeryüzünde taş kalmaz gibi çok şeyler, fakat edebimizi, nezaketimizi bozmadan hayatımıza bakalım.
Evet.
Sağ olasın Ebru.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.